Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz. Fecr Suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Sonlarına doğru yaklaştık ve Allahu Teala'nın özellikle insanoğlunun iç dünyasını ele alarak helak olan, geçmişte helak ettiği Firavun'un, Ad kavminin, Semud kavminin, Firavun toplumunun iç dünyasını tahlil ettiği ayeti kerimeleri okumuştuk ve bu ayeti kerimeler konusunda Mekke insanının da uyarıldığını söylemiştik ve suç olarak da özellikle yani dünya malı, dünyayı sevmek. O ayeti kerimelere gelmiştik ve sizin en büyük suçunuz bir defa yani siz yetimi doyurmuyorsunuz. Yetimlere dikkat etmiyorsunuz ve miskinlerin doyurulması konusunda birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Ayeti kerimelerini okumuştuk ve Kur'an-ı Kerim'de sadece bu surede değil birçok sure-i celilede Allahu Teala'nın bu konu üzerinde ısrarla durduğunu görmüştük ve özellikle tehdit ettiğini, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da aynı şekilde hadisi şeriflerinde yetim malı yemenin yani en büyük günahı kebairden olduğunu söylemişti ve ayeti kerimeler, hadisi şeriflerle yetim malını ve miskinleri doyurmamanın cezasını, bunun ne büyük suç olduğunu okumuştuk ve devam ediyor Allahu Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Ve te'kulûne turâse eklen lemme. Ve yiyorsunuz diyor, mirası yiyorsunuz. Yani öyle bir yiyorsunuz ki mirası hiç sormadan, haram, helal, had, hudut tanımadan, yani yeter ki size bir şey kalsın. Yani yiyorsunuz diyor. Yani bu geniş bir ayeti kerime. Yani bunun iki türlü şeysi vardır. Helal yesek bile, yani yediğimiz, yani haram bir tarafa da helal yediğimiz rızka bile dikkat etmemiz lazım. Yani çok yemememiz lazım. Yani öyle velev ki bize miras düşmüş olsa bile, yani bu mirasın üzerine konmak, fakiri düşünmemek, fukarayı düşünmemek, başkalarını düşünmemek, sadece abanmak, üzerine abanmak. Allahu Teala böyle kelimeler kullanıyor burada. Yani sadece haram helal meselesi değil aziz ve muhterem izleyenlerim. Ve devam ediyor ayet-i kerimeler birbirlerini destekliyor. Ve tuhibbunel male hubben cemma. Yani siz malı çok seviyorsunuz. Mal yığmayı, üst üste yığmayı öyle seviyorsunuz ki buyuruyor. Dikkat ederseniz muhterem izleyenlerim, bu ilk inen surelerde Allahu Teala insanoğlunun dikkatini çekiyor.
Yani hemen şu aklımıza küçük sureler geçsin. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül li kulli hümezetin lümezetin illezî cema'a mâlen ve addede. Cema'a mâlen ve addede. Yani vay o hümezenin, lümezenin haline, uzun gider inşallah yeri gelince açıklarız ama en büyük özellikleri nedir? Başkalarını çekiştiren, başkalarını eziyet eden ama bu arada dünya malını da biriktirdikçe biriktiren, desteledikçe desteleyen, saydıkça sayan ve güya dünya malıyla birlikte ebedileşeceğini zanneden, ölümsüzleşeceğini zanneden insanlar. Evet, o şekilde uyardığı gibi burada da ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Yani malı öyle seviyorsunuz ki yığarcasına yığıyorsunuz ve öyle seviyorsunuz. İşte Allah'ı gazaba getiren olay budur. Muhterem izleyenlerim, yani buradan şuraya geçebiliriz. Bir insanı bekleyen en büyük felaket budur. Dünyayı sevmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Hubbu dünya ra'su kulli hatiyetin." Dünya muhabbeti var ya, bütün hataların başıdır. Yani eğer siz dünyayı seviyorsanız, dünya malını seviyorsanız sizin yapmayacağınız hata yok. İyi düşünün. Veya bir insan düşününüz ki dünya malını aynen Allahu Teala'nın söylediği gibi seviyor. Ve tuhibbunel male hubben cemma. Öyle seviyorsunuz ki dünya malını, bu uğurda yapamayacağınız hata yok. Öyle ya. Öyle değil mi? Şöyle bir düşününüz. Yani üzmeyeceğiniz, küstürmeyeceğiniz, yani daha da ileri giderek canına kastetmeyeceğiniz, yani hiç kimse yoktur. Yani yeter ki dünya malı sizin kalbinize bu şekilde girsin, bütün hataları işletir size. Onun için Allahu Teala uyarıyor. Dikkat edin diyor. Ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Yani sevdikçe seviyorsunuz. İşte sizi mahveden budur buyuruyor. Ve geçmiş ümmetleri de sizleri de mahvedecek olan en büyük tehlike dünyayı sevmek, dünya malını sevmek ve sevdikçe sevmek. Ve bu arada tabii sevdikçe ne yapacaksınız? Başkalarına zulmedeceksiniz. Onu elde etmek için, madem seviliyor, madem elde ettiniz, elden kaçırmamak için veya elde etmek için yapılmayacak bir hata yok. Münafıklığı da onun için yaparız, yalanı da onun için söyleriz, üçkağıtçılığı da onun için yaparız. Yani yaparız da yaparız. Efendimizin buyurduğu gibi yani bütün hataların başı dünyayı sevmektir. Ve Allahu Teala burada ayeti kerimesiyle, yani öylesine güzel bir ayeti kerime ki okunuşunda bile illa Arapça bilmenize gerek yok. Dikkat edin. Ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Ayrıca bir de işin içerisinde Kur'an-ı Azimüşşan'ın mucizül beyan oluşu var. Yani gerçekten Rabbim bizi ancak bu kadar uyarabilir.
Ve iş burada bitiyor. Siz böyle misiniz? O halde bekleyin tehlikeyi. Nedir? Kella. Hayır. Hayır. Yani yanlış yapıyorsunuz. Yani yanlış yapıyorsunuz. Kella. İzâ dükketil ardu dekken dekka. Bu böyle ebedi gitmeyecek. Şu üzerinde durduğunuz dünya, sevdiğiniz dünya, sevdiğiniz mallarınız, mülkleriniz, atlarınız, arabalarınız var ya, işte bu onu üzerinde taşıyan bu toprak, bu dünya, bu yeryüzü var ya, bir gün didik didik olacak. Paramparça olacak. Bir gün tuz buz olacak bu dünya. Bu dünyanın akıbeti budur. Evet, kella izâ dükketil ardu dekken dekka. Yani düşünün, böyle bir zaman gelecek. Öyle bir zaman gelecek ki yani dünya paramparça. Bu dünya son bulacak. O halde sonu olan, yani ebedi olmayan bir şey nedir? Niye böyle gönül bağlıyorsunuz? Niye ondan dolayı tağutlaşıyorsunuz? Niye ondan dolayı azıyorsunuz, tuğyan ediyorsunuz, başkalarına zulmediyorsunuz, yetimi, fakiri gözetmiyorsunuz? Sonu belli bir dünya. Paramparça olacak bir dünya. Evet, öyle bir sahne gelecek, öyle bir gün gelecek ki kella izâ dükketil ardu dekken dekka ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa. Ve bir gün melekler saf saf olacak ve Rabbin emri tecelli edecek, Rabbin emri gelecek, tahakkuk edecek, gerçekleşecek. Yani öyle bir kıyamet kopacak ki ve o kıyametten sonra evet melekler saf saf gelecekler ve Allah'ın emri tahakkuk edecek. Bu ayet-i kerimeye başka anlamlar verenler de var veya zahiri yönden işte burada Rabbin gelecek diyenler vardır ama biz o tartışmalara girmiyoruz. Allah-u Teala'nın emri tahakkuk edecek ve bir gün bu dünya uğruna birbirini öldürdüğümüz şu dünya, fakiri gözetmediğimiz, sevdasından dolayı, muhabbetinden dolayı, yani fakiri fukarayı gözetmediğimiz, yedikçe yediğimiz, gözümüzü yumup yediğimiz, kimseyi düşünmediğimiz bu dünya var ya, bir gün öyle son bulacak ve sadece dünya son bulmayacak ve bir gün Allah ile karşılaşacağız. Allahu Teala ile karşı karşıya geleceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bil hayâtid dünya vetma'annû bihâ vellezîne hum an âyâtinâ gâfilûne ulâike me'vâhumun nâru bimâ kânû yeksibûn. Yunus suresinin hemen ikinci sayfasında Allahu Teala buyuruyor ki o Bizimle karşılaşmayacaklarını zannedenler var ya, bir gün bizimle mülaki olmayacaklarını zannedenler, bizimle karşılaşmayacaklarını zannedenler ve bu dünya hayatıyla 50-50 olanlar, bu dünya hayatını sevenler, her şeyi bu dünyadan ibaret zannedenler, her şeyin en güzelinin bu dünyada olduğunu zannedenler ve bununla tatmin olanlar, buna razı olanlar, bunun üzerine yatanlar var ya ve bizim ayetlerimizden gafil olanlar var ya, İşte onlar için bir cehennem hazırlanmıştır ve yaptıkları amellerinin karşılığı olarak o cehenneme mutlaka ulaşacaklardır buyuruyor Allahu Teala başka ayeti kerimelerinde Yunus suresinde ve işte burada da o fotoğrafı biraz daha açıyor. Dikkat edin ey dünyaya böyle bakanlar, bir gün Allah ile karşılaşacaksınız. Meleklerin saf saf olduğu o kıyamet günü Allah'ın emriyle karşılaşacaksınız. Allah ile mülaki olacaksınız. Onun için bırakın şu basit şeyleri, bırakın şu basit dünyayı, bırakın şu basit bir dünya için birbirinize yaptığınız zulmü, bırakın siz gariplerden yana olun, siz miskinlerden, fakirlerden, yetimlerden, öksüzlerden yana olun, onları düşünün. Kendinizi düşünmeyin ki onlara vereceğiniz güzellikler, iyilikler ebedi olacaktır. Ama benim zannettiğiniz, dört elle sarıldığınız şeylerin hepsinin bir gün son bulduğunu göreceksiniz. Evet, öyle bir gün olacak ki o zaman ne olacak? Evet, vecihe bi cehennem. Ve cehennem getirilecek. Cehennem getirilecek. Birçok ayet-i kerimeden anladığımıza göre cehennem mevcut, yaratılmıştır. Ve bürrizetil cahim. Hortlayacak sadece tabiri caizse. Yani hani hortlama derler ya, aynen öyle. Yani birdenbire barizleşecek. Birdenbire belirecek önümüze. Allah Allah, buradaymış ya. Cehennem çok yakınımızdaymış. Cehennem çok çok yakınımızdaymış ve birdenbire var olacak. Birdenbire barizleşecek. Birdenbire kendini ibraz edecek. Cehennem veci'e bi cehenneme. Cehennem getirilecek ve o zaman o cehennemi görünce insanoğlu ne diyecek? Yetezekkerul insanu, insan hatırlayacak. Ha, halt etmişim, özür dilerim, yanlış yapmışım. Ben dünyada yanlış yapmışım. Yanlışlarını hatırlayacak. Yaptıkları bütün, özellikle sadece yaptıkları yanlış değil, girdiği yolun tamamen yanlış bir yol olduğunu, çıkmaz bir yol olduğunu görecek, hatırlayacak ama Ve enna lehü zikra. Ne işe yarayacak ki diyor Allahu Teala. Bu hatırlama hiçbir fayda vermeyecek. Hatırlayacak, evet. Cehennemi görünce her şeyi hatırlayacak. Dünyadaki yaptığı her şeyi hatırlayacak. Ben bu misali çok veririm. Aziz ve muhterem izleyenlerim, yani hepimizin başına gelmiştir böyle ölüm tehlikesiyle karşılaştığımızda, mesela bir trafikte tam karşıdan bir şeyler gelirken veya ne bileyim böyle tam insanoğlu ölümle burun buruna geldiğinde, yani bütün ömrü aynı anda gözünün önüne geliyor. Yani ta çocukluğundan beri her şey öylesine gözünün önüne geliyor ki burada da öyle hatırlayacak diyor. Ve ama hatırla ne olacak ki hatırlasa diyor. Ve enna lehü zikra. Ne yapacak diyor. Hatırlayıp da ne yapacak? Bir fayda mı sağlayacak? Hayır. Geldi geçti her şey. Hatırlayacak ama eyvah diyecek ama yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. Eyvah diyecek. Eyvah, ben hayatımı mahvetmişim. Keşke yani şu günler için bir şeyler gönderseydim. Yani bugün için hiçbir şey göndermemişim. Buraya bir azık göndermemişim. Beni kurtaracak hiçbir amelim, hiçbir davranışım, hiçbir güzelliğim yok, hiçbir şeyim yok diyecek. Ama iş işten geçecek. Eyvah diyecek, vah diyecek. Keşke keşke şunları da yapsaydım diyecek ama biliyorsunuz keşke biraz daha şeytanın sözüdür. İnsana yakışmaz. Akıllı insan keşke kelimesini kullanmamalıdır. Ve keşke demeden önce uyanmalıdır. Ve onun için aziz ve muhterem izleyenlerim, evet biz Sure-i Celile'nin yani sohbet yapıyoruz, tefsirini yapıyoruz ama Rabbimden niyazım şudur. Bunu pratik hayatımıza aktarabilelim. Yani eğer aktarmazsak sadece yani birimiz söylemiş, birimiz konuşmuş, iyi konuşmuş veya eksik konuşmuş, sadece işin bu yönüne bakarsak yani yanlış bir şey yapmış oluruz. Allah-u Teala bizim içimizden dünya muhabbetini çeksin, alsın Rabbim. Dünyayı bize sevdirmesin. Bize ahireti ebedi olanı vel ahiretu hayrun ve ebka kanununu bize hatırlatsın, gerçeğini bize hatırlatsın ve biz ebedi güzel şeyleri sevelim. Nedir şu sevdiğimiz, uğruna birbirini boğazladığımız veyahut da kötülük yaptığımız şeyler? Evet, Allah-u Teala bu anlamda bizim günümüzü günümüzden iyi getirsin, bize adım attırsın, bizim kalitemizi, kalifiyemizi, seviyemizi yükseltsin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.